Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İkinci hafta Spor Toto Bülteni ile tekrar karşınızdayım. Bir önceki haftanın, ilk haftanın hemen bir analizini yapalım. Ee, arkadaşlar verdiğimiz kupon onda kaldı. Tabii bunda üç tane maçın ertelenmesinin ve daha sonra kura çekilmesinin etkisi büyük oldu. Çünkü biz o maçlara tek geçmiştik. Yani şöyle bir bakıyorum. Fenerbahçe maçına tek geçmiştik. Ee, yani biz Fenerbahçe demiştik ama işte Alanya geldi. Fatih Karagümrük Başakşehir karşılaşması vardı. Direkt iki demiştik, bir geldi. Beşiktaş karşılaşması vardı. Ona biz Kayseri'ye direkt bir demiştik, sıfır geldi. Zaten üç maç oradan gitti. iki maç diğer maçlarda yatınca beşte kaldı. Tabii bu bizim beklemediğimiz bir durumdu. Ee, bakalım bu hafta ne yapacağız? Hemen çok fazla uzatmadan başlıyorum. Arkadaşlar ilk karşılaşmamız Galatasaray Fatih Karagümrük karşılaşması. Yani Galatasaray'ın Antep maçını izledik arkadaşlar. Geçen sene konuştuğumuz bir şey vardı sürekli benim hatırlattığım. Büyük takımlarla Anadolu takımları arasındaki ekonomik uçurum o kadar artıyor ki ve bunu da e, doğal olarak takıma yansıdığı için, transferlere yansıdığı için kalite farkı çok bariz belli oluyor. Özellikle Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda yani evinde muhtemelen on yedide on yedi yapabilir arkadaşlar. O yüzden çok fazla konuşmayacağım Galatasaray karşılaşmasını. Direkt bir diyorum arkadaşlar. İkinci karşılaşmamız Kocaeli Samsun. Şimdi arkadaşlar Spor Toto artık on lira oldu. on lira üzerinden oynuyoruz. O yüzden çok fazla çifte şanslarımızı kullanmamamız gerekiyor. Daha stratejik maçlara kullanmamız gerekiyor. Daha böyle sürpriz olduğu zaman Toto'yu etkileyecek maçlara oynamamız gerekiyor. E, o yüzden de ben de genelde iki bin beş yüz liralık bir bütçeye göre kupon yaptığım için aslında burada çifte şans oynanabilir ama tek geçeceğim arkadaşlar bu karşılaşmayı. Şimdi Kocaeli Trabzon karşılaşmasını izledim. Kocaeli'yi beklediğimden iyi buldum. Yani ben daha biraz daha acemi ve amatörce bir takım bekliyordum ama hiç öyle değiller. Onlar da gayet yani ortalama bir takımlar. E, iş yaparlar belli. Aldıkları oyunculardan da belli. E, Samsun'da geçen sene bıraktığımız yerden devam ediyor. Yine iyi bir takım izlenimini devam ettirdiler. Yani sıfır iki sağlam bu maç için. Büyük bütçeli arkadaşlar sıfır iki oynayabilirler ama ben tek atıyorum. Direkt Samsun diyorum arkadaşlar. Samsun birincilikte hem daha tecrübeli hem kadro olarak daha iyi. Hocası daha istikrarlı bir hoca. O yüzden bu karşılaşmaya direkt iki diyorum arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamız Alanya Rize. Şimdi arkadaşlar Alanya'yı bilmiyoruz. Kapalı kutu. Ama Rize'yi gördük. Rize beklenenin çok uzağındaydı. Geçen hafta bizi yatıran maçlardan biriydi. Kendi evinde Göztepe'ye üç sıfır yenildiler. Yani kötü bir oyun oynadılar. Beraberliği falan yakalayamadılar. Daha sonra iki yediler. Zaten sonunda da dağıldılar. üç yediler. Açıkçası ben geçen sene Rize'nin deplasman performansı iyi değildi. E, bu sene ilk maçında da iyi sinyaller vermeyince deplasmanda da sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Her ne kadar Alanya'yı izlemesek bile ben evinde Alanya'nın iyi, daha iyi olduğunu düşündüğüm için bu karşılaşmaya direkt bir diyorum arkadaşlar.
Sonraki karşılaşmamız Göztepe Fenerbahçe. Arkadaşlar ben bu e, videoyu hazırlarken Fenerbahçe Feyenoord'u yendi beş iki. Bir üst tura, playoff turlarına çıktı. Şimdi moral motivasyon olarak çok olumlu bir etkisi olacaktır. Zaten psikolojik olarak Şampiyonlar Ligi'ne uzun süredir gidemediği için Fenerbahçe camianın üzerinde zaten bir beklenti var. Bu galibiyetle biraz rahatlama olmuş olacaktır. Ama tabii bir yorgunluk da olacaktır ve Göztepe'yi de gördüğümüz kadarıyla Rize karşılaşmasında e, Romulo'yu satmışlar bu arada yirmi üç milyon euro gibi bir rakama. yirmi milyonu peşin, üç milyon da sanırım bonuslarla çok iyi bir e, stratejik bir hamle. Böylece bence Göztepe artık bu e, bu paranın da getirisiyle beraber daha sağlam bir yer edinecektir ligde. Eğer böyle fantazi hareketler yapmazlarsa, saçma sapan transferlere para harcamazlarsa bu para Göztepe için çok çok iyi gelecek. Çok tam bir can suyu olacak yani. Borçsuz, harçsız bir şekilde iyi de tra- bir transferlerle uzun süre ligimizde top koşturacaklar, öyle gözüküyor. Yani iyi bir takım. Rize karşılaşmasını da gördüm. Yine böyle enteresan adamlar almışlar. Dirençli bir takım yani. Ha, Fenerbahçe'yi yenebilirler mi? Bence yenemezler. Ama bir beraberlikle sürpriz çıkartabilirler. Sezonun Fenerbahçe için ilk karşılaşması. İzmir'de oynanıyor karşılaşma. Hava durumunu da işin içine sokacak olursak Fenerbahçe'nin yorgunluğu bir sıfır sürprizi çıkabilir. O yüzden sıfır iki diyorum arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız Gençler Birliği Antalya. Şimdi Gençler Birliği'ni gördük Samsun karşısında iki bir yenildi. Antalya'da Ka- Kasımpaşa'yı yendi iki bir. Bence Kasımpaşa'nın golü nizami bir goldü. Yani o maç berabere bitmesi gerekiyordu. Ki biz de zaten sıfır iki demiştik. Bir karşılaşmada oradan yattık arkadaşlar. Yani Antalya çok beklen, çok üst düzey bir top oynadığını açıkçası söyleyemeyeceğim. Ha, Gençler Birliği de tabii çok şey değildi, iyi değildi. Ya ben çok ortada görüyorum bu karşılaşmayı ama dönerse Gençler Birliği tarafına döner diye düşünüyorum. O yüzden bir sıfır diyorum arkadaşlar bu karşılaşmaya. Konya Antep karşılaşması. Konya beklediğimiz gibi Eyüp karşısında sürpriz yaptı. Ee, Antep'te yine Galatasaray'la oynadığı için zaten yenileceğini düşünüyorduk. Yenildi. Ama kendi ayarında bir takımla oynadığı zaman nasıl oynuyor ilk defa göreceğiz arkadaşlar. Tabii bu arada şunu da söylemek lazım. Şimdi ligler daha yeni başladı arkadaşlar. Ligimiz de yeni başladı. Daha istatistiksel bir veri oluşmadı liglerle ilgili. Yani kim evinde iyi oynar, kim deplasmanda iyi oynar. İşte yani genel durumu nedir? Bunlar için bir beklemek lazım. Bir ligin ilk altı yedi haftasını kesin beklemek lazım. Takımların tam olarak neye benzediklerini anlamak için. Ee, o yüzden ilk bu haftalarda biraz temkinli olmak faydalı olur diye düşünüyorum. Ben de o yüzden bu karşılaşmada bir sıfır alternatifini de düşünerek bir sıfır diyorum arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız Başakşehir Kayserispor. Ligin ilk haftasında maç oynamayan iki takım. Tamamen kapalı kutu. Ben bu karşılaşmada da bir sıfır dedim arkadaşlar. Kay-, Başakşehir'in kadrosu daha iyi olduğu için. Ama dediğim gibi Kayseri'de çok sürpriz yapmaya müsait bir takım. O ye-, ge-, şimdiki hocalarını geçen sene getirdiler. Ondan sonra toparlandılar, ligde kaldılar. İyi bir hoca o.
O yüzden bir beraberlik çıkabilir bu karşılaşmadan. O yüzden bir sıfır diyorum. Beşiktaş Eyüp karşılaşması. Arkadaşlar Eyüp, yani dediğim gibi hoca değişikliği bence yaramamış Eyüp'e. Tamamen e, çok kötü bir performans sergilediler. Hakeza Beşiktaş iyi olmayabilir. Beşiktaş da kötü başladı. Ama yani evinde seyircisinin de önünde bu karşılaşmayı kazanacaklardır diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Eyüp kötü. Yani bu Beşiktaş'ın iyiliğinden değil de Eyüp'ün kötülüğünden dolayı ben bu karşılaşmaya bir veriyorum. Beşiktaş alır diyorum bir. İki, e, son ligimizdeki son karşılaşmamız Kasımpaşa Trabzonspor. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa yine geçen seneki çizgisinin aynısında yani. Defansif olarak zaaf veriyor ama hücumda iyiler. O Gueye Moye bir adam almışlar. Gerçekten iyi bir adam. Tam böyle deplasmanda boşluk bırakan, bıraktığınız zaman size ceza kesecek bir takım olmuşlar. Trabzonspor'da e, iyi bir takım ama biraz yaş almış bir takım. Nispeten dengeli oynuyorlar. E, bu karşılaşma bence tam Trabzonspor'un isteyeceği tarzda bir karşılaşma. Yani açık oynayan bir Kasımpaşa var. Arkada zaafı olan bir Kasımpaşa var. E, tam böyle kontratak yaparak, özellikle Onuachu gibi bir forveti kullanarak sorunu yaratabilecekleri bir karşılaşma. Trabzonspor'un da kazanacağını düşünüyorum. iki diyorum arkadaşlar. Avrupa maçları Nantes, Paris Saint-Germain. Arkadaşlar ya Paris Saint-Germain'in tabii ki e, Fransa Ligi'nde e, en iyi takım olduğu ortada. Yani geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni aldılar, ligi aldılar. Kaliteleri çok ortada. Yani yıllarca çok büyük yıldızlarla yapamadığını geçen sene bir takım oyunuyla yaptılar. İyi bir takımlar. Gerçekten oyuncuları da çok iyi. Ama şimdi bu ilk hafta Fransa Ligi. Bir de ben her zaman söylüyorum, Almanya Fransa Ligi çok ters ligler. Ne olacağı belli olmuyor. Bir sürpriz çıkabilir diye bu karşılaşmaya sıfır iki diyorum arkadaşlar. Hollanda Ligi'nden iki karşılaşma. Groningen, Heerenveen. Yani al birini vur ötekine. Yani çok çok kestirmesi zor bir karşılaşma arkadaşlar. Kapatmalık bir karşılaşma ama bütçemiz olmadığı için ben bu karşılaşmada bir sıfır diyorum arkadaşlar. Ev sahibinin yanında durarak, beraberliği de alarak bir sıfır diyorum. Go Ahead Eagles Ajax karşılaşması. Yani Ajax da bu ligin, Hollanda Ligi'nin en top takımı. Açıkçası geçen hafta yendiler, beklentimizi karşıladılar. Şimdi deplasmanda oynuyorlar. Hollanda Ligi'nde genelde zaten takımlar açık oynuyorlar arkadaşlar. O yüzden ben Ajax'ın sorun yaşamayacağını ve rahat kazanacağını düşünüyorum. Direkt iki diyorum arkadaşlar. Chelsea Crystal Palace karşılaşması. Heh işte şimdi burada bence bütçe ayrılması gereken bir karşılaşma. Fakat benim bütçem olmadığı için tek attım arkadaşlar. Yani bence de bu maç kapatılması gereken bir maç. Yani her türlü ne olacağı belli olmayan bir karşılaşma bence. Chelsea evet tekrar eski günlerine doğru yaklaşmaya başladı. Bence bir sürpriz denenebilir. Hatta kapatmak bence en ideali yüksek bütçeli arkadaşlar için. Fakat benim bütçem yok. O yüzden ben direkt bir diyorum arkadaşlar.
Yine İngiltere Ligi'nden Manchester United Arsenal. Burada da arkadaşlar daha iyi takım olan Arsenal'in yanındayım. sıfır iki. Yani yeni başlıyor. Ne olacağı belli olmaz ama son iki üç senelik performansa baktığımızda Arsenal toparlandı. Yine bir güçlü. Liverpool'dan sonraki İngiltere Ligi'ndeki en efektif takım. Manchester United'ın da zaten uzun yıllardır eski e, performanstan uzak olduğunu biliyoruz. Ya bu bilgilerin ışığında sıfır iki sağlam olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız son karşılaşma Valencia Sociedad. Yani yine kapatılması gereken bir karşılaşma benim için. E, ilk karşılaşma ne olacağını belirlemek çok zor ama dediğim gibi bütçe kısıtımız var. O yüzden bir sıfır dedim ben bu karşılaşmaya da arkadaşlar. Ev sahibinin yanında oldum. iki bin beş yüz liralık bir kupon arkadaşlar. Yani dediğim gibi daha ligler yeni başlıyor. Kimin ne yaptığını çok bilmiyoruz. Biraz zaman geçmesi lazım, vakit geçmesi lazım. O yüzden e, böyle bir kupon yaptım. Ha, e, şöyle bir gerçek de var. Yani bu karşılaşma, yani bu şu fikstüre bakıldığında Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Paris Saint-Germain, Ajax, Chelsea, yani bu yedi tane takım sanki önde gibi. Şimdi bunların hepsi sürprizsiz bir kazanırlarsa diğer geriye kalan maçlardaki sonuçlar ne olursa olsun çok fazla para vermeyebilir Toto. O yüzden sürpriz oynamak, aramak gerekiyor. Ben Fenerbahçe karşılaşmasında sıfırla aradım arkadaşlar. Paris Saint-Germain karşılaşmasında sıfırla aradım. Bütçesi olanlar Chelsea'de de arayabilirler. Böyle bir üç dört maçta sürpriz aramak gerekiyor. Ben bütçem dahilinde iki tane karşılaşmada aradım ve Türkiye Ligi'ndeki sıfırları bulmaya çalıştım. Bakalım ne olacak? Önümüzdeki hafta göreceğiz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.